Merhaba YouTube. Bugün sizlerle iki bin yirmi beşte yirmi beş yılında P C toplarken yapılan en büyük hataları anlatacağım. <clears throat> Eğer hatalara düşerseniz hem paranız çöpe gider hem de beklediğiniz performansı alamazsınız. Siz, siz, siz olun, bu hataları yapmayın. <clears throat> Birinci hata: G C dönük olmayan parçaları seçmek. P C toplarken yapılan en e, yaygın hatalardan biri sadece bugün bugün düşünerek parçaları seçmek. <clears throat> Özellikle anakart ve işlemci gibi bileşenleri seçerken geleceğe dönümü olup olmadığını kontrol etmek çok önemli. Doğru seçim. E, yeni nesil işlemciler destekleyen anakartları tercih edin. En az D D R beş RAM destek desteği sunan bir sistem kurmak. N V M E S S S D'ler P C I dört nokta sıfır veya beş nokta sıfır desteğine sahip olmasına dikkat etmek. <clears throat> Yanlış seçim: eski nesil L G A bin iki yüz veya A M dört anakart almak, D D R dört RAM'e yatırım yapmak. iki bin yirmi beşte D D R beşin fiyatları düşmeye başladı. SATA S S D kullanmak, kullanarak perform-, performanstan feragat etmek. Bir P C toplarken şimdilik yeter demek büyük hata olabilir. En azından en az beş yıl seni idare edecek bir sistem kurduğuna emin ol. Hata iki. Güç kaynağını önemsemek. P C toplarken genellikle en sona bırakılan ama en kritik parçalardan biri güç kaynağıdır. Eğer yanlış bir P S U seçersen sistemi yakabilirsin. Doğru seçim en az seksen Plus Bronze veya Gold sertifikası Pro P S U olmak, almak, kullandığın ekran kartı ve işlemciye göre yeterli watt değerini P S U seçmek, modeller ve modüller P S U tercih etmek daha iyi kablo yönetimi sağlar. Yanlış seçim. Kalitesiz, hmm. Kalitesiz markalardan güç kaynağı almak, sistemin gücünü karşılamayan bir P S U tercih etmek, aşırı yüksek wattlı P S U tercih seçip gereksiz yere par-, para harcamak. <clears throat> Özetle eğer P S U'nun kalitesiz olursa en iyi ka-, ekran kartını bile hiçbir işe yaramaz. Güç kaynağını asıl ihmal etme, asla ihmal etme. Hata üç. RAM ve depolama seçiminde yanlış karar vermek. RAM ve S S D seçiminde yapılan hatalar seçiminin Sisteminin performansını doğrudan etkileyebilir. Özellikle iki bin yirmi beşte hala on altı gigabayt RAM yeter mi sorusunu soranlar var. Cevap hayır. Doğru seçim. En az otuz iki gigabayt D D R beş RAM almak, oyun ve yayınlar yayın yapanlar için altmış dört gigabayt önerilir. N V M E Plus P C L dört nokta sıfır ve beş nokta sıfır S S D kullanmak, çift kanal Dual Channel, Channel RAM kullanmak. Yanlış seçim: tek modül RAM kullanmak, Dual Channel performansını performansı düşürür. <clears throat> Hızlı S S D yerine <clears throat> yerine eski SATA S S D kullanmak, RAM geçi, gecikme sürelerini dikkat, dikkat almamak, C L değerlerini önem, önemli. C L değerleri önemli. <clears throat> Özetle iki bin beş yılında on altı gigabayt RAM yetersiz, otuz gigabayt ise ideal. Eğer sistemin ileri dönük olsun istiyorsan D D R beş ve P C L dört nokta sıfır artı S S D'ler önemli <clears throat> ve S S D'leri önemlisiniz. Hata dört. Soğutmayı göz ardı etmek. İşlemciler her nesil daha güçlü hale geliyor ama aynı, aynı zamanda daha çok ısınıyorlar. Eğer daha iyi bir soğutma, soğutma sistemi kurmazsan performans kaybı yaşarsın. Doğru seçim: Kendi, seç, işle, kendi işlemcine uygun hava veya sıvı soğutma tercih etmek. Kasa içinde hava akışı iyi ayarlamak. Ön kısımda hava alıp üst arka tarafını sıcak havayı dışarı atmak. Kaliteli te- termal macun kullanmak. Yanlış. İşlemciyi stok soğutucu ile kullanıp yüksek ışıklarda ma- maruz bırakmak. Kasa içinde hava akışını düşünmeden bileşenleri yerleştirmek. Overclock yaparken soğutmayı arttırmak. Özetle iyi bir sistem sessiz ve seren çalışan bir sistem. <clears throat> İyi bir sistem sessiz ve seren çalışan bir sistemdir. Eğer yüksek sıcaklıklara uğraşmak istemiyorsan soğutmaya yatırım yap. Hata beş. Yanlış ekran kartı seçimi. Ekran kartı oyun performansını belirleyen en önemli parçalardan biri. Ama burada burada da yapılan yapılan hatalar var. Ne kadar pahalıysa o kadar iyidir mantığı her zaman doğru değil.
Doğru seçim. bin seksen p dört <clears throat> bin seksen p için dört bin altmış <clears throat> R T X dört bin altmış veya yedi, R X yedi bin altı yüz gibi kartlar yeterlidir. Yeterli. bin dört yüz kırk p ve dört K için R X dört bin yetmiş üst, üstü veya R X yedi bin sekiz yüz X T tercih edilmeli. Güç tüketimi ve fiyat performans oranını göz önünde bulundurarak yanlış seçimler. Kullanılmayacağının bir ekran kartına fazla para vermek. Örneğin bin seksen p'de <clears throat> R T X dört bin doksan almak. Yeni nesil ekran kartlarını beklemeden eski kartlara yatırım yapmak. D L S S ve F S R gibi teknoloji göz ardı etmek. Özetle ihtiyacınıza uygun ekran kartı seçmek en mantıklı hareket olur. dört K oynamayacaksan en pahalı kart almanın, almanın anlamı yok. İşte iki bin yirmi beş yılında P C toplarken yapılan en büyük beş hata, e, <clears throat> hata. Eğer bunlara dikkat edersen sen hem paranı korumuş hem de daha uzun ömürlü bir sistem toplamış olursun. Sizce en büyük hata hangisi? Yorum yazın, tartışalım. Ayrıca bu tarz videoların devamı için beğenmeyi unutmayın. Bay bay.